Eğer polise Ramo'yu benim vurduğumu söylersen ikimiz de hapse düşeriz.
Ramo?
Senden akan kan benim kanım olaydı annem.
Peki sen ne yapıyordun orada?
İyi misin Ramo?
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Benim vurulduğum gece evde ne işin vardı senin Sibel?
Bak Nehir, hiçbir şey göründüğü gibi değil.
Ramo'nun elini tuttun Sibel, gördüm.
Sibel.